A'raf suresinin yüz elli yedinci ayeti kerimesinde Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir önceki ayeti kerimesinde benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Ancak ben yarın ahirette rahmetimi takva sahibi olan, zekatını veren ve gerçekten bizim ayetlerimize iman eden kişilere tahsis edeceğim diyor. Yani açıkçası Mevla buyuruyor ki ben dünyada dost düşman ayırmam. Hepsine rahmetimi yayarım. Güneş hepsine gelir, rızık hepsine gelir. Evlenir, çoluk çocuk sahibi olur, mal sahibi, mülk sahibi olur. Ben dünyada dost düşman ayrım yapmadan rahmetim hepsini kuşatmıştır. Zalimi de mazlumu da kuşatmıştır. Ancak bu kimseyi aldatmasın. Yarın ahirette bu rahmetimi sadece takva sahibi olan, zekatını veren ve gerçekten bizim ayetlerimize inanan kişilere tahsis edeceğim. Diğerleri merhametimden asla nasipdar olmayacaklar.